Evet. Bir aradan sonra yeniden paylaşımlar yapmak üzere. Bu kez planlı, ne anlatmak istediğimi daha çok bilerek, ancak şu an bu konuşma gerçekten doğaçlama. Konuyu biliyoruz sadece. Doğaçlama zaten bu. İçinizden geleni yapmak değil. O spontan davranış. Oradaki ayrımı bir başka paylaşımda bildiğim kadarıyla aktarmak üzere. Bu doğaçlama. Çerçevemiz var ama onun içerisinde esnek hareket ediyoruz. Kafamıza göre yaptığımız şey tiyatroda bağlamın dışına çıktığında aslına bakarsanız sağlıklı bir doğaçlama olmuyor. O spontan davranış oluyor. Şimdi çocuk tiyatrosu ile ilgili bir konu paylaşmak istiyorum. Ancak ona geçmeden küçük bir girizgah yapmam gerekiyor. Bu girizgahlar çok fazla olmayacaklar. Çok uzun süre interaktif oyunlar oynadım ve devam ediyorum keyifle. Çocuk tiyatrosu ve yetişkin tiyatrosu tabii ki farklı. Ancak şöyle bir ayrım yok. Önce çocuk tiyatrosu sonra yetişkin tiyatrosu diye bir ayrım yok. Tam tersi de yok. beş sene ekip oyunları ve daha çok yetişkinlere yönelik oyunlar oynamış. Sonradan çocuk tiyatrosunu tercih etmiş birisi olarak net bir bilgidir. Çocuk tiyatrosu yetişkinlere yaptığınız tiyatrolardan daha fazla özen ister, daha fazla dikkat ister. Her çocuk tiyatrosu çalıştırıcısı, yönetmeni, rejisörü bilir ki şu cümle nettir. Yetişkinlere yaptığınız çalışmada bir kez özen, bir kez çalışıyorsanız çocuklar için iki kez çalışmalısınız. Bu bilgiyle birlikte çocuk tiyatrosunda kostüm kullanımıyla ilgili hem kuram bilgisini, kuramsal olarak büyük usta Özdemir Nutku dahil, onun gibi büyük ustaların önerileri ve benim de deneyimim olan bir bilgiyi bir sonraki videoda paylaşacağım. Teşekkür ederim.